E, gösteri oldu burada.
Selamünaleyküm. Her gün gittikçe e, bu strongman'i iyice Çerkezköy'e tanıtıyoruz. Bütün dünyaya tanıtıyoruz. Hatta Türkiye'yi tanıtmaya çalışıyoruz. Bu sporu ismi güç sporudur. Kahraman abiyle beraber bir yola çıktık. Sonuna kadar gidiyoruz. Herkesin de desteğini bekliyoruz. Yanımızda herkesi de istiyoruz abi.
Yeni öğrenciler yeni...
Vücut geliştirme herkes yapar ama bu güç sporu herkes yapamaz. Bu sporu ismi erkek sporudur.
Teşekkürler.
Havada kal sabit. Sabit, sabit kal.
Havada kal. Fotoğraf çekelim, havada kal. Bravo. Süper. Bravo.
Bravo Murat.
Bravo.
Haydi kuvvetli bir alkış yapalım.
Abi havada bekle, havada bekle. Havada bekle. Evet abi, bekle, bekle, bekle. Ya, ya.
Haydi Osman. Ayberk'e bir alkış yapalım da kardeşim. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Haydi. Haydi.
Ayaklara dikkat.
Ayağına bak, dikkat et. Hayır. Oo, bravo. Tamam. Zorlama, zorlama. Kemer yok. Kemer yok. Kemer yok. Tamam, sıkıntı yok.
Bir de yandan çekeceğim. Aşağıda bekle abi.
Bekle abi, bekle. Kaldır. Bekle öyle.
Bravo.
Bravo. Nasıl bekleriz abi? bin sekiz yüz kilo.
Evet.
bir ton sekiz yüz kilo. Sporcumuz Sadrettin Özbahçeci üç yüz kilo ağırlığında iki metre uzunluğunda kole taşımasını yapıyor. Kuvvetli bir alkış yapalım mini sporcumuza. Evet, bir moral, kuvvetli bir alkış yapalım. Bravo. Bravo, bravo. Bravo, üç yüz kilo. Evet, şu an Ozan kardeşimiz. Evet, bravo ama yürümesi lazım sanırım. Olsun, olsun, sakatlık olmasın. Kuvvetli bir alkış. Evet, şimdi Sadrettin hocamızın öğrencilerinden Ahmet, bir diğer öğrencimiz öyle denemelerini yapıyor. Bayağı, gayet de başarılı. Evet, bir kuvvetli bir alkış yapalım kardeşimize. Şu an iki yüz seksen kilo ağır milli sporcumuz taşıyor. Kuvvetli bir alkış yapalım milli sporcumuza. Evet, başarılı. Bugüne de biri. Evet, bir tane bir kardeşimiz gönüllü olarak geliyor sanırım. Kardeşimiz, evet. Şu an iki yüz seksen kilo. iki yüz seksen kilo taşıyor şu an. Evet, kuvvetli bir alkış. Evet, kuvvetli bir alkış yapıyoruz. üç yüz altmış kilo ağırlığında lastik taklattırma. Bravo. Evet, lastiği, lastiği üç yüz altmış kilo ağırlığındaki lastiği taşıyarak öbür başa getirmek gerçekten çok zor.
Milli sporcularımızın gö- gösterileri bittikten sonra tekrar gönüllü burası ben aynısını yaparım diyen gönüllü varsa buyursun bu. Evet, kuvvetli bir alkış yapıyoruz Saadettin Hoca'ya. Bravo. üç yüz altmış kilo beşinci taklaya attı. Bravo. Kuvvetli bir alkış yapıyoruz. yüz on kilo ağırlığında Kahraman Gevrovski. Evet, kuvvetli bir alkış yapıyoruz sporcumuza. Şu an long dip yüz on kilo ağırlığında. Saadettin Hoca'nın öğrencileri denemeni yapıyorlar. Evet. Şu an yüz on kilo ağırlığında log dip gösterisi. yüz altmış kilo ağırlığında dumbbell'lar. Alkışlıyoruz yarışmacımızı. Şu an Atlas tosu Lülle olarak geçiyor. O da yüz yirmi kilo ağırlığında. Lülle taşı aynı zamanda tutulması zor olan bir taş. Onu şu an omuzlarında, milli sporcumuz Saadettin Özbahçeci'nin omuzlarında. Evet, dumbbell yüz altmış kilo ağırlığında. Tutulması, kaldırılması bir o kadar zor olan bir taş. Aybek sporcu adayımız deniyor onu. Ve Ayberk'in omuzlarında. Evet, kuvvetli bir alkış yapıyoruz kardeşimize. Bravo. İkinci defa tekrar Ayberk'in omuzlarına lüle taşı.